Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli talebeler, ilk iki dersimizde harf cerlerden bahsetmiştik. Amil lafzı semailerin, amil lafzı semailerden, harf cerlerden bahsettik. İkinci grup olan arkadaşlar ismini nasb haberini refeden inne ve kardeşlerinden bahsedeceğiz bugünkü dersimizde. İnne ve kardeşleri arkadaşlar 8 tane elementtir, 8 tane edattır. Burada gördüğünüz gibi yazmışız. Bunlardan 6 tanesine hurfu müşebbehe bil fiil denilir. Niye? Çünkü bu 6 tanesi arkadaşlar fiile benziyor. Fiiller gibi 3 harfli, 4 harfli, 5 harfli olmaları artı fiil manaları var kendilerinde arkadaşlar. Bir de illa var, bir de la var. İlla istisnai munkatideki illadır arkadaşlar. Bu da lakinne manasında olduğundan dolayı ismini nasb haberini refeder. Metne giriyoruz arkadaşlar. Enne'u sani hurufun tensibul isme ve terfu'ul habere. İkinci nevinin arkadaşlar, ikinci nevinin tanıtımı, ikinci nevi arkadaşlar neden oluşuyor? İsmini nasb haberini refeden edatlardan oluşuyor. Ve yethemanin, bunlar da 8 tanedir arkadaşlar. El evvelu inne, birincisi innedir. Nahvu innallah Teala, muhakkak ki Allah-u Teala Hazretleri alemu kulli şeyin, her şeyi bilicidir. Burada arkadaşlar bizim nahivci olarak bu ibareye, bu metne doğru, sağlıklı mana verebilmemiz için o metinde geçen edatları iyi analiz etmemiz lazım. İyi çözmemiz lazım. İnne burada arkadaşlar hurufu müşebbehe bil fiildir. İsmini nasb ediyor, haberini ref ediyor. İnne burada Allah kelimesini, zaten bu inne ve arkadaşlar nevasıhlardandır, neshedicilerdendir. Bunlar genelde müpteda ve habere dahil olurlar. Müpteda ve haberi neshederler. Daha önce müpteda ve haber olan o müpteda ve haberi kendisine isim ve haber olarak alırlar. İnne burada arkadaşlar Allah kelimesini nasb etmiş, kendisine isim almıştır. Alimu kelimesini de ref edip kendisine haber almıştır. Mana verecek olursak innallah Teala, muhakkak ki Allah-u Teala Hazretleri alimu kulli şeyin, her şeyi bilicidir. Ve thani enne, ikincisi ise ennedir arkadaşlar. Nahu i'tekattu, ben itikat ettim. Ennallah Teala, muhakkak ki Allah-u Teala Hazretleri kadirun ala kulli şeyin, her şeye muktedirdir. Belki dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Bu ilk kitaplarda birazcık daha kırık mana verirsek, arkadaşlar, daha rahat işin içinden çıkarız.
Q Q Q Q Q Q Q Q Ç Ç Ç Ş V
Ama daha üst seviyelere çıkarsak, daha üst seviyedeki kitapları okumaya başlarsak orada paragraf manasını verirsek daha iyi olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Burada inne ile enne arasındaki farklardan birisi şudur arkadaşlar.
X X K H X X R
İnne cümlenin başında gelir ve dahil olmuş olduğu cümleyi değiştirmez. Cümlelikten çıkarmaz.
B T S F S E I Ü N İ Ün B B
Enne ise örnekte gördüğümüz gibi arkadaşlar kelimenin ortasında gelir ve dahil olduğu cümleyi cümlelikten ne yapar? Çıkarır arkadaşlar.
B
Burada enne dahil olmuş olduğu o isim ve haberi müfret teviline indirger.
B B B B B
İ'takade fiilinin mef'ul olmuş olur.
D D L
Mahallen mensuptur. İ'takade arkadaşlar iftial babındandır.
D
Fiilin aslı akadedir. Evveline bir hemze fol fiille aynı fiil arasında bir ta ziyade edilmiştir.
S V Z Z Z G G C R R R R Q L Q L Ç L Ç Ç Q
Alametidir biliyorsunuz. Tu ise orada faildir arkadaşlar. Ve thalisu üçüncüsü keenne. Keennedir arkadaşlar. Nahvu keennel harame narun. Sanki haram nar, sanki haram ateştir arkadaşlar.
Z A A I Q Q Q A B B A B
Burada kelimenin ifade ettiği mana budur. Bizim tahlil etmemiz gereken şey nedir arkadaşlar? Keenne amil lafzı semailerdendir. İsmini nasb, haberini ref eder. El harame onun ismidir. Narun onun haberidir. Ve rabi'u lakinne. Dördüncüsü ise lakinnedir arkadaşlar. Nahvu ma fazel cahilu. Cahil kurtulmadı. Ma faze kurtulmadı. El cahilu cahil. Lakinnel alime faizun.
D D E V V Y Y D üstün Y D kesre E D elif
Ancak alim kurtulucu olur. Alim kurtulur. Buradaki bizim kendisinden bahsettiğimiz amillerden, amil lafzı semailerden lakinnedir arkadaşlar. El alime kelimesini nasb etmiştir.
üstün vav vav kesre Y
Faizun kelimesini de ref etmiştir. Vel hamisu leyte, beşincisi ise arkadaşlar leytedir. Nahvu leytel ilme merzukun li kulli ahadin.
esve L M U N N N Ma
Keşke ilim herkese rızık olarak verilmiş olsaydı diye İmam-ı Birgivi Hazretleri burada temennide bulunmuş arkadaşlar. Ancak ilim herkese rızık olarak arkadaşlar verilmemiştir.
Ma M F
Rutbetul ilmi a'lel rutebi diye meşhur bir yazımız var arkadaşlar.
F
İlim mertebesi mertebelerin en üstünüdür. Buradaki edatımız leytedir arkadaşlar.
C U N
Amil lafzı semaidendir. El ilme kelimesini nasb etmiştir. Merzukun kelimesini de ref etmiştir.
Q
Likülli ahadindeki lam harfi cerdir. Külli cer etmiştir.
F
Kül kelimesi de ahad kelimesini cer etmiştir.
F
Ve sadisu lealle, altıncısı arkadaşlar. Hurufu müşebbe bil fiilin arkadaşlar altıncısı lealle kelimesidir. Lealle kelimesini dün ukayl kabilesine göre harfi cer olarak değerlendirmiştik ama bugün burada bize göre, bizim lügata göre, kullandığımız lügatımıza göre lealle kelimesi harfi cer olarak değil, innenin kardeşlerinden addedilir. İsmini nasb, haberini refeder. Nahu leallallah Teala, umulur ki Allahu Teala Hazretleri gafuru zembi, günahlarımı affeder derken lealle burada Allah'a kelimesini nasb etmiştir. Gafiru kelimesini de ref edip kendisine haber almıştır. Ve hâzihi es-sittetu, işte bu görmüş olduğunuz altı tanesi tusemma el huruf el müşebbehete bil fiili, fiile benzetilen harfler diye isimlendirilir arkadaşlar. Ve sabi'u illa, yedincisi illadır. Hangi illa arkadaşlar? Fil istisna'il munkati'i. İstisna-i munkatidaki illa.
B, B,
İstisna iki türlüdür arkadaşlar. Muttasıl vardır, munkati vardır. İleride göreceğiz inşallah. Munkati arkadaşlar müstesna, müstesna minh'ten değildir. Yani kesik, yani müstesna ile müstesna minh'in arasında bir bağ yoktur. Nahvu el ma'siyetu mubaidetun anil cenneti. Günah cennetten uzaklaştırıcıdır arkadaşlar. İlle ta'ate mukarribetun, ancak itaat müstesna. İtaat mukarribetun minha, cennete yaklaştırıcıdır. Burada illa kelimesi arkadaşlar lakinne manasında olduğundan dolayı ettaate kelimesini nasb etmiştir. Mukarribetun kelimesinde ref edip kendisine haber almıştır.
C,
Es-saminu la linefil cinsi.
S, B,
Arkadaşlar hurufu müşebbe bil fiilden sayılan, yani inne gibi, enne gibi, keenne gibi, lakinne gibi, leyte lealle gibi, illa gibi amel eden edatlardan birisi de la'dır.
T, T,
Bu la cinsteki hükmü ne yapıyor arkadaşlar? Nefediyor. Nahvu la faile şerrin faizun. Hiç la faile şerrin faizun, şer işleyen kurtulucu. Şer işleyen hiç kimse kurtulucu değildir. Olamaz. Buradaki la arkadaşlar umumiyeti ne yapıyor? Nefediyor arkadaşlar. Cinsi nefediyor. Enne-u'thani harfani terfani el isme ve tensibani el habere. Arkadaşlar amil lafzi semainin üçüncü grubunu oluşturan edatlardan ma ve la'dır arkadaşlar. Ve huma ma ve la el müşebbahatani bileyse. Bunlar leyse'ye benziyorlar. Leyse gibi amel ediyorlar. Nahu mallahu teala mütemekkinen bi mekanin. Mallahu teala, Allahu Teala Hazretleri değildir mütemekkinen bir mekanin. Hiçbir mekana yerleşici değildir. Allahu Teala Hazretleri mekandan münezzehtir.
Buradaki ma Allahu kelimesini ref etmiştir. Mütemekkinen kelimesini de nasb etmiştir. Ref edip kendisine isim almıştır. Nasb edip kendisine haber almıştır arkadaşlar. Ve la şey'un müşabihen lillahi teala. Bu da la'nın örneği arkadaşlar. Ve la şey'un hiçbir şey değildir. Müşabihen lillahi teala yüce olan Allah'a benzeyici değildir arkadaşlar. Burada örnekte görüldüğü gibi ma leyse'ye daha çok benzediğinden dolayı marifede amel etmiştir. La ise leyse'ye fazla benzemediğinden dolayı sadece nekrede amel etmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.